Daha oraya gelemedik. Daha oraya gelemedik. Bak. Öncelikle, öncelikle ben sizinle sizinle beraber olduğum için esnaf gezdiğim bu süreçte Göle'de esnaflarımızla konuşmak için geldiğimde birden bir araya geldiniz ve sizlere hitap etmek gibi bir durumum söz konusu oldu. Haklarınızı helal edin. Çünkü, çünkü ben hakikaten nutuk atmaya gelmemiştim. Ama bir dükkana gittim, Turkcell'e gittim, markete geldim, orayla bura arasında en az iki adım arasında on Göleli arkadaşımızın, kardeşimizin, büyüklerimizin derdini dinledim. Şimdi ben niçin buradayım? Önce onu söyleyeyim. Şimdi diyorsunuz ya, bizim derdimizi dinleyen yok. Niye dinleyen yok biliyor musunuz? Siz ve bizler çok uzun zamandır seçmen veli nimettir kararını, kanaatini unuttuk. Şuculuk buculuk üzerinden oy verir oldunuz. Şuculuk buculuk üzerinden oy verir oldu. Şuculuk buculuk üzerinden siyasetçi takımı da çok kolay oy alır oldu. Sizler, size ne oldu? Siz çırak çıktınız. Siz ne oldu? Siz, siz görülmez oldunuz. Şimdi Göle'de şuradan şuraya iki adım içerisinde kuraklığın ne hale getirdiği besicimizin neredeyse ağlayarak anlattıklarını dinledim.
Sayın Başkanım, biz sütü iki lira veriyoruz. Otun kilosunu, samanın kilosunu iki buçuk alıyoruz. Zor millete. Hayvanlarımız ölmek üzeredir. Hep çamur yiyor. Bize yardım diyor. Nerede yardımlar? Hani yardımlar?
Kuraklığın, kuraklığın karşılığı olarak kırk bir ile yardım yapılacağını ama hem Ardahan'ın hem Göle'nin bunun dışında tutulduğunu söylediniz. TİGEM'in arazisine çöküldüğünü söylediniz. Ormanlarınızın satıldığını söylediniz. Çocuklarınızın işsiz olduğunu söylediniz. Bir kardeşim, bir kardeşim ağlayarak dedi ki, İşte bakın, bir kardeşim dedi ki, bir kardeşim dedi ki, devlet memurlarının içip içip nara atışlarından midemiz bulanıyor dedi. Orman İşletmeleri Müdürlüğü'nden bahsediyor.
Cumhurbaşkanımız Meral Akşener.
Ormanlarımız, ormanlarımız yok, bak daha oraya gelmedik.
Cumhurbaşkanı Meral Akşener. Gelecek.
Ya arkadaş daha gelmedik, durun.
Sağlar
Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bildiğiniz türden bir siyasetçi değilim. Öncelikle bu dükkanlara girdiğim zaman, kapıdan içeri girdiğimde şunları söylüyorum. Diyorum ki iktidarı ya da bir başka partiyi yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum. Propaganda yapmıyorum. Sadece sizi dinleyip meclise bu gördüklerimizi, anladıklarımızı, duyduklarımızı getirip basın yoluyla sizleri burada konuşulanları Türkiye'nin gündemine getirip daha sonra seçim zamanı elbette oylarınızı istiyoruz. Bugünden bahsetmiyorum. O sonra. Seçim gelecek. Bizden memnunsanız arkadaşlarımız gelecekler, sizleri ikna edecekler diğer siyasi partiler gibi. Hangisinden memnunsanız onlara oylarını vereceksiniz. Biz de diyecek, diyeceğiz ki amenna saddekna, kabulümüzdür. Şimdi bugün, bugün, bugün ben propaganda yapmak üzere burada değilim. Samimiyetle bunu söylüyorum. Çünkü biz bu işi kaydırırsak öbürlerine benzeriz. Öncelikle bugün öğrendiklerimizi meclisin gündemine getireceğim. Grup konuşmama koyacağım. Göleyi, Göle'de olanları Türkiye'nin duymasını sağlayacağım. Çözümlerimizi üreteceğiz. O çözümleri de, o çözümleri de kamuoyuyla paylaşacağız. Siz de bunları duyacaksınız. Şimdi bunun anlamı ne? Esnaf beni daha iyi anlayacak. Müşteri veli nimet mi kardeşim? Veli nimet. Peki siz daha fazla müşteri edinmek için müşteri başka bir karşınızdaki dükkandan daha fazla müşteriniz olsun diye siz müşteriyi dövüyor musunuz? Hayır. Sövüyor musunuz? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Müşteri veli nimettir deyip müşterinize daha iyi davranıyorsunuz. Daha, daha iyi hizmet ediyorsunuz. Bugün siyasette ne var? Müşteriye, yani seçmene sövülüyor kardeşim. Hakaret ediliyor kardeşim. Şuculuktan buculuktan size ne? Kaşının altında gözüm varmış, sana ne? Çırak çıkıyorsunuz çırak. Beş maaşlı danışmanlar senin oğlun işsiz. Haram olsun, zıkkım olsun.
Bakın, iki yüz elli bin lira maaş alan devlet görevlileri. Yazıktır be, yazıktır. Haram olsun elbette. Buna karşılık bu şehirlerde gezerken, ilçelerde gezerken veterinerlik okuyup hayvancılık yapan gençler gördüm. Şimdi burada hayvancı, hayvan besleyicilerinin anlattıklarını ya bakın şuradan şuraya ya, ayıp ayıp. Sizin değil o ayıp. Ağaların ayıbı. Şuradan şuraya kadar samanın fiyatı, otun meselesi. Diyor ki üç yüz elli dönümlük araziden on beş balya ot aldım diyor bir abi. Bak şimdi ya arkadaş, yani hiç mi acımanız yok? Hiç mi acımanız yok? Siz, işte onu söylüyorum, onu söylüyorum. Ama şimdi niye bu böyle? Ama bak güzel kardeşim, ya bak bu niye biliyor musunuz?
Ama bu telefonu kaydedeceğim, seçim zamanında aynı hatırlat.
Bak ben daha bugün seçimle ilgili bir laf ettim mi sana? Ben başka bir şey söylüyorum. O istemeye geldiğimizde söyle.
Meral Hanım, ben Gaziantep'li bir insanım. Kendi Gaziantep'imin halkının iki katı göçmen var. Ben kendi memleketimde yabancı oldum. Sizden tek bir ricam, tek bir isteğim, kendi Türkiye'mizi kendimize versinler, göçmenleri çıkarsınlar. Onlara verin, halkları
Şimdi bak, hayvancıları konuşurken göç işi geldi. Esnafı konuşurken ot geldi. Otu konuşurken orman geldi. Ormanı konuşurken kuraklık geldi. Kuraklık konuşurken TİGEM geldi ya. Bir ilçede bu kadar problem mi olur? Şimdi, ya bak şimdi asker gitti. Bak buradaki abim diyor ki, marketteki abim diyor ki, rahmetli Demirel'e demişler ki, buraya fabrika niye yapmadın? O da işaret etmiş, askeriyeyi, üniversiteyi işaret etmiş. Demiş ki size bacasız fabrika yaptım. Şimdi Göle'den hepsi gitmiş. Peki niye gitti? Çünkü, çünkü şuculuk, buculuk üzerinden çok kolay oy alınıyor. Benim dediğim şey şu, ben de dahil. Patron sizsiniz kardeşim bizim için. Millet sizsiniz, biz vekil, siz asılsınız. Patrona geçirin bizi, patrona geçirin. Bugün ben geldim, diğer ağalar da gelsin buraya. Sizin karşınızda hesap versinler.
Sayın Başkanım.
Siz de bir kuraklıktan bahsettiniz.
Sayın Başkanım bir dakika rica ediyorum.
O takdir ilahi gelip geçicidir kuraklık.
O kültür ya bir mesele var.
Değil mi?
Sayın Başkanım
Yalnız siz,
Ben sana konuştum.
başımızdaki askeriyeyi
yalnız sizden devletin bizden aldığı, bizi satın aldığı topraklarımızı geri istiyoruz lütfen. Ondan üretim durdu durdu.
Tamam.
Patronlara, ağababalarına topraklar rantlı çalıp ora burası
Tamam.
hazineye olan toprakları
sattılar.
Biliyorum, biliyorum.
Dışarıda kalmadı.
peşe çekiyor.
Yani bakın ben bugün burada sizi dinledim.
Sayın
Sizi dinlediğimi basın var yanımızda. Onlar kanalıyla, bir saniyecik. Onlar kanalıyla Türkiye'ye duyurma sözü veriyorum. Mecliste arkadaşlarımız bu konularda Göle'yi, bilhassa Göle'yi öne çıkaracak, bu problemleri anlatacak ve Göle'ye dikkat çekeceğiz.
Sayın Başkanım bir dakika beni dinle. Şurada askeriye lojmanları yapıldı, her biri bir trilyon.
Bak ya, ay buyur.
Şimdi de Erzurum müteahhitlerine peşe çekmiş, demirini, taşını, toprağını peşe çekiyor. Askeriye burada getirip göle milleti fakirleşti. Ya esnaf da öldü, millet.
Bak hep aynı şeyler. Söyle oğlum.
Başkanım, e, geçen gün biz orman işletmenin mülakatlarına gittik. Bizim Z kuşağının en büyük problemi dayı yeğen ilişkisi. Bize gittiğimizde otobüsteki arkadaşlarımız dedi ki bir iki isim verdiler, bunların ismi gitmiş, kesinlikle onlar girecek dediler.
Askeriye gitti, burası çökmüyor.
Ben parkuru yüz elli metreyi astım hastasıyım, koşa koşa otuz yedi saniyede bitirdim.
Lojmanları hep peşe çekiyor.
Üç sorunun üçünü de bildim sözlü mülakatta. Çıktığımda sevinçli bir şekilde evime döndüm. Bir hafta sonra, yedi gün sonra. Neden yedi gün sonra? Çünkü yedi gün içerisinde itiraz hakkımız var. Yedi gün sonra açıklama yapıyorlar. O torpillerin ikisi de şu an benim gireceğim işte. Benim nasibimi yiyerek evlerine ekmek götürüyorlar. Bizim Z kuşağının en büyük problemi iş bilenleri işe almaları değil, işsizleri dayı yeğen hatırına işe koymaları.
Şimdi bak bu genç de diyor ki, bu genç de diyor ki, dayı yeğen ilişkisi, yani ayın var mı dayın var mı var ya, yaşlılar bilir. Ayın var mı dayın var mı? Şimdi bu çocuğa da dayısı olmadığı için işsiz kalmış, dayısı olan işe gitmiş, işe alınmış. Bunlar efendim,
Hiç okur yazarı olmayan kadro almış.
seçmeyeceksiniz kardeş. Buraya getireceksiniz, size hesap verecek. Her kimse, bak ben de dahil, şuraya getireceksiniz.
Sayın Genel Başkanım, bak siz de öz eleştiri verin. Siz de eksik kalıyorsunuz. Bir Erdoğan Bayraktar kadar olmadınız ya. Erdoğan Bayraktar Dinleyin bir ya Allah rızası için. Vallahi billahi.
Benim
Asıl öz eleştiriyi siz, sizin vermeniz gerekiyor bu insanlar.
bana bak, bana bak öz eleştiri verebilirim şöyle. Şimdi şunun niye kafasını yolmadın dersen kabulüm de. Kardeşim bak benimle ilgili bir sürü şey söylendi de Allah'a çok şükür hırsız diyen olmadı. Nasıl öz eleştiri vereyim ben? Dolayısıyla şimdi ben ne yapmak istiyorum? Ben sizi, sizinle el ele verip sizleri seçmeni veli nimet etmek istiyorum. Birlikte seçmen veli nimetire inanmamızı istiyorum. Birlikte bu harami düzenini oylarınızla, demokrasiyle yıkmanızı sağlamak istiyorum. Dolayısıyla sizin sesiniz olmak istiyorum. Sizin sesiniz olmak için buradayım. Ha, tekrar söylüyorum. Yarın seçim zamanı bütün bu çalışmalarımızın neticesinde beğenmediğiniz zaman elbette oylarınızı talibiz ama vermeyebilirsiniz. Amenna ve saddekna. Ama her bir ağayı, ya ağalar buraya gelsin diyorum, daha ne? Bak ne güzel benimle konuşuyorsunuz. Ha. Buyur.
Başkanım hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Bizim tek derdimiz aş, iş. Bugün ben gördüm biraz önce bir üniversite talebesi ayakkabı boyuyor.
Evet.
Hayvancılık tarime gelince gerçekten kendiniz de bilirsiniz. Doğu ve Güneydoğu'da bir kuraklık başladı. Biz çok perişan bir durumdayız halk olarak. Bir ara dediler ki dönüm başına iki yüz Y T L verilecek. Tabii bunlar hayali şeyler. Biz artık bunları yutmayız. Artık bilmiyorum bu ülkenin başına gelen hayırlısıyla inşallah bu milletin derdine derman olur. O iki buçuk milyon, bir yem çıktı iki yüz bine, saman bir milyonu aştı, piyasa hayvanlar piyasa düştü, biz hayvancılığına uğraşırız. Bir çaremiz yok, iş yok, iş sahası yok, tamam mı? Yani bizi arayan soran kimse olmadı. İnşallah bu derdimize bir ilaç olursunuz. Hepinize saygıyla selamlarımı sunarım. Çok sağ olun.
Sayın Genel Başkanım bir şey daha soracağım. Ya talan düzeni başlamış. Vallahi ganimet düzeni başlamış.
Evet.
Yani Cumhuriyet'in bütün değerlerini yüz yıldır talan edilmiş sizler seyrediyorsunuz.
Evet.
O kadar milletvekiliniz var mecliste, Allah rızası için ses çıkmıyor ya. Vallahi billahi.
Evet.
Sayın Genel Başkan, ben entelektüel kişiyim, Türkiye'yi tanıyorum.
Evet.
Ben entelektüel, ben sizi tanıyorum Sayın Başkanım. Siz e, İçişleri Bakanı iken Ardahan'a geldiniz. Çok değerli bir yöneticisiniz. Türkiye'yi çok iyi biliyorsunuz. Çok tecrübeli siyasetçiden daha iyi bildiğinizi biliyorum. O zaman Mesut Yılmaz Beyefendi'nin geldiniz, ben bizzat sizden görüştüm. Ben o zaman mutsuzum. Entelektüel kişiliğim var. Ben dünyayı tanıyorum. Ben güneşim, mum değilim.
Bunu vurgulamak istiyorum. Bizi kandırdılar. Saf milleti kandırdılar, dolandırdılar. İş vaadiyle, bilmem bir şeyler menfaat vaadiyle milletin oyunu aldılar. İktidara geldiği zaman milleti kapının önüne koydular. Burası işçi, yani burası hayvancılık yeri. Neden bu apartmanları, apartmanları kime satacaklar? Neden fabrika kurmuyorlar? Buranın potansiyeli var. Yüz bin baş büyük hayvan var. Yem parası yükseliyor. Saman parası yükseliyor. Yok mu yardım eden? Benim oğlum beş sene çalıştı. Beş sene burada AK Parti'nin bürosunda çalıştı. Başkan gelir gelmez belediye başkanı benim oğlumu kapının önüne koydu. Üç sene sigortasız çalıştırdı. Bunlar konuştuğu zaman yalan söylüyorlar. Amanete ihanetli gidiyorlar. Verdiği sözde durmuyorlar. Sizden ricam, ben Ozan Umutsucu, beni tanırsınız. Allah yolunuzu açık etsin. Doğru dürüst iş yapmanızı istiyorum.
Başkanım ilk önce Başkanım ilk önce Göle ilçemize hoş geldiniz. Ben yirmi bir yaşında bir gencim, okumayı bıraktım. Niye bıraktım? İmkanlarım el vermedi. Bu ülkede, bu ülkenin kendi vatandaşı olduğu halde yabancı bir şey görüyoruz. Yani yabancı bir muamele görüyoruz. Adamın şehirleri yanıyor, katlediliyor, ormanları yanıyor. O çıkıyor otobüsün üstünde millete çay fırlatıyor. Bu yani nere, biz nereye kadar böyle devam edeceğiz? Nereye gidecek böyle?
Evet. Şimdi bütün bilgileri aldık. Bunların takibini yapacağız. Bir kısmını ağaların gözünün içine sokacağız. Bir kısmını Türkiye'nin gündemine getireceğiz. Bir kısmını da sürekli gündemde tutacağız. Şimdi ama şu, şu sözü çok net, net bir şekilde söyleyeyim. Göle'yi iddia ediyorum, bugünkü toplantıdan sonra Göle'nin, Gölelilerin çektiğini duymayan kalmayacak. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.